Arkadaşlar, Minecraft'ta FPS arttıran çok güzel bir tekstür buldum. Tabii ki benden sürekli istiyorlardı. Abi, Minecraft'ta FPS'mizi arttırmak için gerekli bir tekstür var mı? Bizim için bulur musun diyordunuz. Ben de sizin için biraz araştırdım. Son güncel bir FPS arttıran tekstür buldum. Ekranda benim arkadaşlar 60 FPS gösterdiğine bakmayın. Normalde ben 120 FPS'e kadar alıyorum ama video kaydı yapmak için Game Capture'la ekranı yansıttığımda bilgisayarıma kaydetmek için, tabii ki bu görüntüyü kaydetmek için böyle bir yansıtma yaptığımda maalesef 60 FPS'ye sınırlıyor. Yani bunun eklentiyle veya oyunla alakası yok. Sadece ben görüntü kaydettiğim için FPS 60'ta sabitleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Şimdi her şeyi sizlere anlatacağım ama isterseniz hızlı bir şekilde bu FPS arttıran tekstür pack'in özelliklerinden biraz bahsedelim. AD FPS Booster Lite, AD FPS Booster V3.0'ın daha hafif sadeleştirilmiş bir sürümüdür. Hiçbir özelleştirme, animasyon veya dikkat dağıtan şeyler yok. Sadece daha akıcı ve gecikmesiz bir oyun deneyimi sunar. PvP, Survival ve çok düşük sistemli cihazlar, örneğin 1 veya 2 GB RAM olan telefonlar için ideal olduğu söyleniyor. Tabi baktığımızda bu eklentinin yapay zeka destekli bir eklenti olduğu söyleniyor. AI Chunk Loading oyunda yalnızca gerekli olan alanları yükler, FPS stabil kalır. Smart Render Scaling görüş mesafesini otomatik olarak ayarlar, böylece cihaz zorlanmaz. Frame Interpolation AI'da kareleri daha pürüzsüz yapar ve GPU fazla yormaz. Entity Culling sadece oyuncunun görebildiği şeyler çizilir ve AI Lighting Optimization aydınlatma sistemini optimize eder. Son olarak Texture Compression AI doku boyutlarını otomatik olarak küçültür. Böylece bellek kullanımı azalır. Light sürümündeki ekstra FPS artışlarına baktığımızda azaltılmış partiküller, iksir, duman, ateş efektleri gibi düşük animasyonlarda doku animasyonları azaltıldı. Animasyonsuz bloklar, cevherler, yapraklar, crafting table artık hareket etmiyor. Varsayılan UI'da özelleştirilmiş menüler yok. Klasik Minecraft arayüzü var. Çok küçük boyut, yaklaşık 300 kilobaytlık bir herhalde tekstür arkadaşlar bu. Tabi kimler için uygun olduğuna baktığımızda 1 ve 2 GB RAM'li düşük cihaz kullanıcıları, PvP oyuncuları, yüksek performans önemli. Survival Hardcore mod oynayanlar için, bir de RTX veya Deferred Rendering, yani bu arkadaşlar shader gibi bir şey kullananlarda grafik ayarları yüksek olanlar için öneriliyor. Oyun içi ayarla uğraşmadan en yüksek FPS isteyenler için öneriliyor. Tabi ben şimdi bu tekstürü kurduğumda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çimen blokları böyle görünüyor. Yani hani birbirini tamamlayan bir Çimen bloğunun olduğunu görebiliyoruz ve tabi ben tekrar hatırlatayım, hani kayıt aldığım için 60 FPS'de tabi ekran görüntüsünü göstermiş olmam lazım veya şimdi gösteriyor olabilirim. Ben kayıt almadığımda 120 FPS'te oynadığımı ve daha fazlasını alabiliriz. Tabii ki ekran tazeleme hızımız daha yüksek olduğu için daha yüksek FPS alabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yani FPS'yi arttırdığını iddia eden bir eklenti, zaten şimdi kurulumuna geçeceğiz ve nasıl kuracağımızı da göstereceğiz. Sizlere de indirme linkini açıklamada koyacağım. Oradan kendiniz de indirip denersiniz. Yani kendi cihazlarınızda denersiniz arkadaşlar. O zaman yavaştan kurulumuna geçelim. Şimdi ben buradan kaydet ve çık diyorum arkadaşlar. Kaydedip ve çıkıyoruz. Bu dünyayı siliyorum. Sileyim mi? Sileyim. Tamam. Bu dünyayı ben bir sileyim arkadaşlar. Dünyayı sil. Bir de bu eklentiyi sileceğim ben. Çünkü eklenti kurulumunu da baştan göstereceğim. Ayarlara giriyorum. Buradan depolamaya giriyorum arkadaşlar. Depolamaya girdikten sonra kaynak paketlerinden şöyle aşağı doğru kaydırdığımda burada görüyorsunuz. Bir dakika. ADS FPS Booster. Mesela bunu siliyorum ve sildim arkadaşlar. Bu şekilde Minecraft'ı da komple kapatıyorum. Her şeyi, arka planda açık olan her şeyi kapattım. Ben kurmak için Explore isimli bir, tabii ki burada dosya uygulaması kullanıyorum. Dosya yöneticisi uygulaması. Siz de buna benzer kullanabilirsiniz. İndirdiğinizde böyle 1.291 mcpack isminde görünecek. Üzerine dokunun. Minecraft ile aç deyin arkadaşlar. Otomatik olarak eklenti Minecraft'la açılacaktır ve içeri aktarılma başlatıldı diyecektir. Görüyorsunuz ADS FPS Booster Lite olarak görünüyor bu arkadaşlar. Şimdi bunu aktif etmek için isterseniz, yani sunucularda da bu tekstürle oynamak istiyorsanız direkt buradan ayarlardan bunu halledin arkadaşlar. Ayarlara gelin, global kaynaklara gelin ve buradan paketlerim kısmına tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi ADS FPS Booster Lite olarak görünüyor. Üzerine dokunun. Etkinleştir seçeneğine bastıktan sonra etkin kısmını açarsanız burada görünüyor arkadaşlar. FPS Booster Lite olarak görünüyor ve bu şekilde geriye döndüğümüzde kaynak paketleri şu anda işlendi. Herhangi bir oyun oluşturun. Yeni dünya oluşturuyorum ben buradan. Yeni dünya oluşturuyorum. Yaratıcı başlayayım arkadaşlar ya da hayatta kalma, böyle kısaca da bir gameplay atayım sizin için, çok uzatmadan. Direkt hiçbir ayarı değiştirmiyorum. Ama şöyle bir şey de var. Tabii ki sizlere yine FPS abi bu tekstürü kurdum ama istediğim gibi değil diyenler olabilir. Onlar için de kısaca ne yapmanız gerektiğinizi de söyleyeceğim. Yani ayarlardan biraz daha bir başka işte ayar çekerek, küçük video ayarları yaparak da yine FPS'yi oldukça fazla alabilirsiniz. Şu anda FPS göstergem yok fark ettiyseniz arkadaşlar. Onun için ben şuradan hemen FPS göstergesini açmam lazım. Bu Minecraft'ı komple kapatıp şu Game Hub'dan başlatırsam arkadaşlar, buradan yani Game Hub var benim Samsung Galaxy Tab S9 Ultra tabletimde. Bunda çalıştırdığımda ben FPS göstergesini de çalıştırıyor. Şu yanda görmüş olduğunuz gibi böyle bazı ayarları çıkıyor bunun. Mesela buraya tıkladığımda FPS göstergesi görüyorsunuz. FPS CPU falan Burada göster seçeneği aktif zaten, yukarıda geldi. Şimdi bunu bu şekilde oynayacağım. Ki FPS'yi de görün, aslında bende hiç FPS 60'ın altına kolay kolay düşmüyor arkadaşlar. Hiç düşmüyor zaten. İlk dünyayı yüklerken düşer belki ama normalde düşmüyor arkadaşlar. Bu şekilde girdik, tamam mı? Dünyamıza girdik, oynuyoruz. FPS'miz bu arkadaşlar. Şimdi bir yapmanız gereken bazı şeyleri de göstereceğim. Bakın bu mesela düşen yapraklar özelliği yok. Hatta bu blokların kırılma özelliği de partikülleri yok. Yani hani kırıldığında sanki böyle etrafa saçılan partikülleri falan oluyor ya. Onlar da olmayınca FPS sabit gibi görünüyor işin açıkçası. Şimdi ben buradan mesela kısaca bir gameplay atıyorum mouse'dan arkadaşlar ki hani sonuç olarak gameplay atmadı demeyin diye arkadaşlar. Şimdi bu ekran görüntüsü niye aldın sen? <laughs> Tamam. Şimdi bazı yapmanız gereken ayarları da göstereceğim. Hani bu şekilde bu tekstürü yüklemenize rağmen abi olmadı ya çok, yine de bu ne oğlum? O neydi lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum, ilk defa gördüğüm bir şey. Oğlum ben ilk defa görüyorum. <laughs> Bilmiyorum, siz belki daha önce görmüşsünüzdür ama ilk defa görüyorum. Her neyse. Şimdi ben ayarlara giriyorum. FPS'yi biraz daha arttırmak isteyenler ne yapacaklar? Arkadaşlar buradan video ayarlarına geliyorsunuz. Video ayarlarına geldikten sonra öncelikle kağıt bebeği gizleyin abi. Bunu açık olması lazım. Çünkü kağıt bebeğin görünmesine gerek yok yani FPS isteyenler için. FOV'u her zaman 60 veya biraz daha altında tutmaya çalışın. Bakın FOV'u ne kadar açarsanız FPS'niz o kadar daha fazla düşer. Neden? Çünkü ekranda görünen alan ne kadar büyürse FPS de o kadar düşüyor arkadaşlar. Ekranda görünen alan ne kadar küçükse, yani FOV ne kadar küçükse FPS de o kadar yükselir. Ben 60'larda tutmanızı, yani standart ayarda tutmanızı tavsiye ediyorum. Ve daha sonra arkadaşlar bulutlarla işiniz yoksa, yani bulut görüp görmemek benim için önemli değil, ben sonuçta PvP oyuncusuyum diyorsanız bulutları kapatabilirsiniz. Güzel gökyüzünü kapatabilirsiniz. Pürüzsüz aydınlatmayı kapatabilirsiniz. Ondan sonra sarsılma, kamera sarsıntısı, bunları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani hoşunuza gitmeyen yerleri geri açarsınız. O size kalmış bir şey. Ve burada arkadaşlar tabii ki şunu da, bu çok önemli. İşleme mesafesi olayı çok önemli. Chunk'ı ne kadar arttırırsanız FPS'niz düşer. Tamam mı? Chunk'ı ne kadar böyle kısarsanız görüş alanınız da kısılır ama hani şöyle görünen mesafe de kısılır ama sonuçta FPS artar. Mesela diyelim ben 7 chunk'ta oynayacağım. Az önce 12 idi. 7 chunk'ta oynuyorum. Ben gene 60 FPS göreceksiniz bende. Hiçbir şey değişmemiş gibi arkadaşlar. Yani neden hiçbir şey değişmemiş gibi göründüğünü de söyleyeyim. Çünkü kayıt aldığım için, Game Capture'la çıktı verdiğim için bu FPS standart sabit kalıyor bende her zaman. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani Bu şekilde FPS'nizi böyle arkadaşlar arttırabilirsiniz. Tabii ki uzak mesafeleri görmek sizin için ne kadar mühim, ne kadar önemli bilmiyorum ama onu da kendinize göre deneye deneye işte ayarlardan video ayarlarına tekrar geleceksiniz ve chunk'ı yükselteceksiniz. Ben mesela chunk'ı işleme mesafesini 22 chunk'a çektim. Bu sefer en yükseğe çektim arkadaşlar. Bu sefer bakalım arkadaşlar. Şimdi chunk'ı en yükseğe çektim, tamam mı? FPS'm biraz düştü gibi görünüyor. Bakın FPS biraz düştü. Hatta fark edeceksiniz. İşte yani 22 chunk benim cihazım bile şu anda bunu kabul etmiyor gibi. Hatta 30 FPS'ler. Belki ekran kaydı almasam yine 60'ın üstünde çıkarım diye düşünüyorum ama şu anda ekran kaydı aldığım için bakın ne kadar düştü. İşte demek istediğim chunk çok önemli her zaman FPS konusunda. Video kısmına gelin ve buradan arkadaşlar chunk işleme mesafesini ne kadar düşürürseniz o kadar tabii ki FPS'niz artar. Ama bu sefer de tabii ki uzak mesafeleri görme konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O da artık deneye deneye sizin için hangisi daha uygunsa onu deneyerek yapacaksınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi olay bundan ibaret. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.